5 duyu dedin demin.
5 duyu.
Demin de yukarıda da anlattın.
Evet.
O 5 duyunun kontrolünü
Manipüle etmek elimizde dedim.
elimizde ve o sizin zaten hayatınızın dengesini
Sağlıyor epey. Beden zihin tıbbı diyorlar Amerika'da. Mind body medicine diyorlar. Çünkü Doktor Chopra ne de 30 sene önce yazdığı Quantum Medicine isimli kitabında yazdığı şey şuydu aslında. Endokrinolog zaten, yani Harvard Tıp Fakültesi mezunu. Yani Ayurveda tıbbını Hindistan'da okumamış. Harvard. Abisi zaten dekandı tıp fakültesinde.
Hı hı.
Çağırıyor, diyor ki arkadaşlar bir gelin buraya. Evet, akut durumlarda biz çok başarılıyız. Hayat kurtarıyoruz, müthiş. Fakat biz kronik rahatsızlıkları iyileştiremiyoruz. Yani adam tekrar geliyor, stent takıyoruz. Tekrar geliyor, yani yapamıyoruz. Burada bir hata yapıyoruz. Bir şeyi atlıyoruz tedavi sürecinde. O da kişinin yaşam tarzını değiştirmiyoruz.
Hı.
Kişinin yaşam tarzını değiştirmeden veya yaşam tarzında ona kendini daha iyi hissettirecek önerileri vermeden sadece ilaçlarla çok yol alamayacağız. Gelin beden zihin tıbbına başlayalım. Nedir beden zihin tıbbı? Koku duyumuzun iyileştirici gücünü, tat duyumuzun iyileştirici, sağaltım, şifalandırıcı gücünü, sesin, dokunmanın, işte bunları kullanarak gündelik rutinlerinde insanların iyi hissetme hallerini yükseltebiliriz. Ve bu iyi hissetme hali epigenetik seviyede zaten 2 saatte ölçülebilir düzeyde genlere response veriyor, yani ifadesini değiştiriyor, bitti yani. Pasifize ediyor veya aktive ediyor bazı genleri. Dolayısıyla 5 duyumuzda ben şunu demek istiyorum.
Sabah uyandık.
Kurumsal wellbeing eğitimlerinde mesela bunu çok anlatırım. Çok stresli bir toplantıya mı gireceksiniz? Evet, toplantı odasında difüzör olsun. Evet, o difüzöre stresli toplantı öncesi evet lavanta yağı koyun. Çünkü yani onu kokladığın an ateş elementini düşürüyor ve insanların sinirleri yatışıyor ve birbirlerine verecekleri cevaplar değişecek. Şimdi bu beden zihin tıbbıdır veya eğer mesela ben beden tipimi, sindirim sistemi çalışma eğilimimi biliyorum. Çok yavaş. Kırmızı et tükettiğimde onu hardalsız, kimyonsuz, baharatsız ve bir de yanında yeşillik olmadan tüketirsem belki 36 saatte onu belki hazmedemeyecek ve toksik maddeye dönüşecek bedenimde zaten. Şimdi bunları bildiğim için ne yapıyorum beden zihin tıbbında? Canım çok et tüketmek istiyor. Harika. Demek ki bedenimin proteine ihtiyacı var.
Hı hı.
Kaliteli bir et tüketeyim. O zaman eğer pirzola yemek istiyorsan veya kırmızı et, hardalı, kaliteli bir hardal tabii yani gerçek hardaldan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şekerli hardallardan elbette burada bahsedecek halim yok. Baharatımı kullanıyorum. Müzik dinlerken dinlediğiniz müziklere dikkat edin. Yani bütün düşüncelerinizi değiştirir. Sadece metalik müzikler dinliyorsanız ona göre duygu durum modunuz gelişir. Gregorian ilahi dinlersen uyursun. Yani uyumak istiyorsan süper bir seçimdir. Vesaire vesaire. Yani 5 duyuyu Hassas bir şekilde duyuların zihnimizde ve hormonal sistemimizde yaptığı anındaki etkileşimleri bilerek kullanırsak her şey zaten biyokimya.
Hı hı.
Ben biyokimyama göre şu anda hareket ediyorum. Şuradan bir alev topu <chuckles> görürüz ya bazen insanlarda. Alev topu şuradan böyle yükselmeye başlar. Kaç. Kadının biyokimyası değişti. Üstüne saldırabilir. Ya <chuckles> evet, öyle değil mi?
Tabii tabii. Yani bizi dinleyenlere ya sabah kalktığında şu 3 şey, şu 5 şey, şu tek şey. Zaten bedava vermeyi sevdiği için önerilerini problem olmaz diye düşünüyorum.
Sabah kalktı. Ha, evet. Yo, olur mu hiç öyle şey?
<chuckles>
Zaten bilgiyi saklamak nasıl bir cimriliktir? Hayretler içerisindeyim.
Doğru.
Kimden neyi saklıyorsun yani?
Hı hı.
Bilgi paylaştıkça büyüyor ve yeni bilgiler akmaya başlıyor.
Hı hı.
Ne kadar güzel. Hep böyle sırtımızdakileri boşaltalım doğru ve hakikat şeklinde. Sabah 3 tane şey öneririm. Olmazsa olmaz 3 şey. Sabah lütfen kalktığınızda dilinizin üzerinde gece boyunca bedenin yaptığı detoksifikasyon sürecinde dilinizin üzerinde biriken toksin tabakasını lütfen bir aparatla sıyırıp atarak güne başlayın.
Hı hı.
O diş fırçalamakla olacak bir şey değil yani.
Hı hı.
Lütfen. Çünkü o tamamen toksik bir tabaka ve toksinler ancak yağdır ve sıyrılarak %100'ünden kurtulabilirsiniz.
Hı hı.
Yani sabah şöyle bir dilinizi bir temizleyin.
Hı hı.
Sonra dişini fırçala. Sabah bir 5 dakika sadece merkezi sinir sistemini yapılandırmak ve desteklemek için bir alan ayır. Yani sen sağlıklı besleniyor olabilirsin, temiz besleniyor olabilirsin, omurga sağlığına yönelik hareket ediyor olabilirsin. Çaylarını, her şeyini yapabilirsin ama insanlar şunu unutuyor. Bedenin için bunu yaptın da merkezi sinir sistemi için ne yaptın? Zihnini iyilik hali için ne yaptın? Bu çok önemli. Sabah 5 dakika burundan alınıp verilen kontrollü ve ritmik bir nefes egzersizi bütünsel sağlığın, immün sisteminin ana belirleyicilerindendir.
Hı hı. Hı.
Yani bu kadar basit. Bir de 3, lütfen sabah mideye girecek ilk şey kahve veya çay olmasın. Ne olur o olmasın. Sıcağa yakın ılık bir su, arzu edenler içine biraz limon sıkıp içebilir. Neden? İşte limon bağırsaklardaki peristalsis hareketini başlatır ve kalın bağırsaklarda tahliye hazır dışkı varsa o yürümeye başlar. Güne konforlu bir dışkı tahliyesiyle başlamak, tuvaletten kalktıktan sonra tamamen sindirim sistemimizdeki, bağırsaklardaki o boşalmışlık hissiyle güne başlamak, verimlilik, odaklanma, yaratıcılık ve mutluluk halinizin son derece önemli belirleyicilerindendir.
Hı hı.
Bunları öneririm.